Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar biraz değişik bir şey yapacağız. Bir soru tipini detaylıca inceleyeceğiz. Sadece bu soruyu çözme değil, bunun e, versiyonlarıyla birlikte detaylı bir şekilde soru çözümü yapacağım. E, bu soru arkadaşlar bir olasılık sorusu. Olasılıkla ilgili bayağı yoğun talep alıyorum sizlerden. Soru çözelim diye. Evet, biraz problemli bir konudur olasılık, biliyorsunuz. Hem T Y T'de hem A Y T'de soruyorlar. Ee, yani yüzlerce binlerce soru da çözseniz hiçbir zaman böyle içiniz rahat etmez. Ha, ben bu konuyu hallettim deyip böyle rahat uyuyamazsınız. Öyle enteresan bir konudur bu. Şimdi arkadaşlar bu bir başlı başına bir soru modeli. İçinde kombinasyon da olan bir soru modeli. Ben onun için detaylı bir inceleme yapacağım. Şimdi ne diyor bakın, aşağıda yirmi dört eş kareden oluşan bir dikdörtgen verilmiştir. Buna göre yukarıdaki şekilden rastgele seçilen bir dikdörtgenin boyalı bölgenin tamamını, boyalı bölgelerin tamamını kapsama olasılığı kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar şimdi önce şuradan başlayalım bakınız. Şimdi bu bir kombinasyon. Yani kombinasyondan e, gelen bir soru modeli olasılığa dönüşüyor tabii. Şimdi arkadaşlar önce kombinasyonda bizim şöyle bir soru modelimiz var. Bakın model model aşağıya doğru inceleyeceğim. Şimdi birincisi bakın şudur. Şöyle bize işte atıyorum e, dört tane şöyle paralel çizgi verir. üç tane de böyle paralel çizgi verir. Der ki burada kaç tane paralel kenar vardır? Bu çıkmış bir soru modeli arkadaşlar. Çok eski yıllarda sormuşlar bunu. Şimdi burada kaç tane paralel kenar olduğunu bulmak için arkadaşlar yapacağınız şey şu bakın. Mantık olarak şöyle yürüyoruz. Bizim paralel kenar çizebilmemiz için arkadaşlar sonuçta iki tane şöyle çizgiye, iki tane de şöyle çizgiye ihtiyacımız yok mu? Bakın paralel kenar oluşturduk işte. Peki bizim elimizde kaç tane şöyle şöyle çizgi var? bir, iki, üç, dört tane değil mi? Ben o zaman şu çizgilerden iki tanesini dördün ikilisi farklı şekilde seçebilirim. E, üç tane de yatay çizgim var. Bunlardan da iki tanesini seçmeyecek miyim sonuçta? Dolayısıyla üçün ikilisi kadar da oradan seçim yapabilirim. Ve arkadaşlar dördün ikilisi altıdır. üçün ikilisi üçtür. Dolayısıyla sonucumuz on sekizdir. Burada on sekiz tane paralel kenar vardır arkadaşlar. Ha, dikdörtgen olunca bir şey değişiyor mu? Hayır arkadaşlar, hiçbir şey değişmiyor. Şöyle bir şekil düşünün şimdi. Şöyle bakın, şuradan şöyle üçe böleyim. Şuradan da şöyle bakın. Şöyle böldüm. Şimdi diyelim ki burada kaç tane dikdörtgen vardır? E gene aynı şeyi yapacaksınız arkadaşlar. Sonuçta dikdörtgen için iki tane böyle çizgi lazım. iki tane böyle çizgi lazım. Dolayısıyla şimdi dik kaç tane çizgim var benim? Düşey doğrultuda kaç tane çizgim var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buradan iki tane seçebilirsiniz. altının ikilisi kadar. Peki düşey kaç tane çizginiz var? bir, iki, üç, dört. dördün ikilisi kadar da buradan çizi, buradan çizgi seçebilirsiniz. Dolayısıyla arkadaşlar altının ikilisi işte on beştir. dördün ikilisi altıdır. Burada da doksan tane dikdörtgen vardır. Tabi burada parantez içinde şunu söyleyelim arkadaşlar. Kare bir dikdörtgen olduğu için burada kareleri de saymış oluyorsunuz. Ha mesela burada şöyle bir soru modeli ilave edebilirim.
Şekilde alanı bir birim kareden büyük olan kaç dikdörtgen vardır derse bu defa alanı bir birim kare olan şu kareleri çıkarmanız lazım. bir, iki, üç, dört, beş, üç de burada on beş tane alanı bir birim kare olan dikdörtgen var. Dolayısıyla doksandan on beş çıkarırsınız ve sorunun cevabını yetmiş beş olarak bulursunuz bu defa. Şimdi bu bir soru modeliydi bakın, bunu koyduk bir kenara. Şimdi soru modelini genişletiyoruz. Şimdi diyor ki bize, mesela şu şekil üzerinden gideyim. Bu şeklin için arkadaşlar şöyle karalama yapmış. Şöyle üç tane çizgi buradan karalasın. iki tane de çizgi, iki tane kare de buradan karalasın. Şimdi bize diyor ki şekilde bu taralı bölgeyi kaplayan kaç tane dikdörtgen vardır? Ha, o zaman şimdi ne yapacağım bakın. Şimdi arkadaşlar taralı bölgeyi tarayan, e, kaplayan dikdörtgen elde edebilmem için benim bakınız. Şimdi önce sol kenarını seçelim dikdörtgenin. Şu iki kenardan bir tanesini seçmeniz lazım. ikinin birlisi çarpı. Şimdi sağ kenarını seçiyorum. Sağ kenarında da gene şu ikinin bir tanesini seçmeniz lazım. ikinin birlisi çarpı. Bakın şu kenarı ve şu kenarı seçtik. Şimdi şu kenarı ve şu kenarı seçmede e, sıra. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki kenarı seçmek için bakın bu alanı tarama, bu alanı kapsamak istiyorsanız şunu seçmek zorundasınız. Şunu seçmek zorundasınız. Dolayısıyla bu zaten bir tane olduğu için birin birlisidir. Üst kenar içinde, yani şu kenar içinde bu defa şu iki kenardan bir tanesini seçmek zorundasınız. Bakın dört farklı kenar seçimi yaptık, görüyor musunuz? Sol kenar, sağ kenar, alt kenar ve üst kenar. Bunların her biri iki, iki, bir ve iki olduğu için arkadaşlar sorumuzun cevabı nedir? sekizdir. Dolayısıyla bu taralı bölgeyi kapsayan sekiz tane dikdörtgen vardır bu şekilde. Mesela yukarıdaki çizdiğim şekil için de bu örneği uygulayalım bakın. Mesela bize desin ki şunu ve şunu kapsayan kaç tane burada paralel kenar vardır? Arkadaşlar sol kenarı seçelim. ikinin birlisi kadar değil mi? Şu iki taneden bir tane seçmem lazım. Sağ kenar olarak bunu seçmek zorundayım. birin birlisi. Alt kenar olarak bunu seçmek zorundayım. birin birlisi. Üst kenar olarak yine şu iki taneden bir tane seçmek zorundayım. Dolayısıyla ikinin birlisi çarpı ikinin birlisi sorunun cevabı ne gelecektir? dört gelecektir. Şimdi bunu koyuyorum bir kenara. Bakın gelelim bizim sorumuza. Şimdi bu soruda diyor ki bize, artık burada yaptığımız şeyin olasılığa dönüşmüş hali. Tabii olasılığa dönünce ben ne yapıyorum arkadaşlar? Pay ve payda yazıyorum değil mi? Şimdi paydaya ne yazacağım ben? Buradaki bulunan bütün dikdörtgenlerin sayısını. E az önce öğrendik. Neydi buradaki dikdörtgen sayısı?
Düşey olarak kaç çizgim var benim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var. Bu dokuz taneden iki tanesini seçerim. Yatay olarak da bir, iki, üç, dört tane çizgim var. Bu dört taneden de iki tanesini seçerim. Şekildeki bütün dikdörtgenler bu kadardır arkadaşlar. Gelelim pay kısmına. Şimdi pay kısmında istiyorum ki şu taralı bölgeleri kapsayan dikdörtgen sayısı. Ha. Şimdi arkadaşlar taralı bölgeleri kapsayan dikdörtgen için bakın bir kere şuradan bu taraftan bir çizgi seçmeniz lazım. Şimdi önce sol kenarı seçiyorum. Sol kenar olarak bir, iki, üç, dört tane seçeneğiniz var. Gördünüz mü? dördün birlisi kadar seçim yapabilirsiniz. Sağ kenar için şunu, şunu veya şunu seçebilirsiniz. Dolayısıyla üçün birlisi kadar seçeneğiniz var. Alt kenar için bakın. Taralı bölgeyi kapsayacaksınız. Şunu kesinlikle seçmek zorundasınız. Dolayısıyla birin birlisidir. Üst kenar için de arkadaşlar şunu veya şunu seçmek zorundasınız. ikinin birlisi. Buyurun size bu soru, bunun cevabı artık sorumuzun cevabıdır. Şimdi dördün birlisi dört, üçün birlisi üç, ikinin birlisi iki bölü dokuzun ikilisi. Tabi her zaman söylüyorum. Eğer yeterince pratikseniz bu kombinasyonları zaten ezbere biliyor olmanız lazım. Yoksa tek tek hesaplamak zorunda kalırsınız. Arkadaşlar dokuzun ikilisi de dokuz çarpı sekiz bölü ikiden otuz altıdır. dördün ikilisi nedir? altıdır. Dolayısıyla üç kere iki altı şunu götürür. dört bölü otuz altıdan sorumuzun cevabı şuraya yazalım, taşmayalım. bir bölü dokuz kalır arkadaşlar ki cevap A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, böyle bir soru tipi inceledik kombinasyon modeliyle birlikte. E, olasılık soruları biraz daha çözeceğim arkadaşlar. Olasılık önemli bir konu, farkındayım. E, hele bu sene zannediyorum biraz daha önemli olacak iptal edilen konular olduğu için. Evet, yarın bir başka soruda, bir başka konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.